Ben Sofya. Şu anda yirmili yaşlardayım. Ama bir zamanlar on beş yaşındaydım. O yaşıma kadar hayatımın hiçbir bölümünde uyku problemi yaşamamıştım. Her insan gibi normal bir taşınma sürecinden geçeceğimi düşünüyordum. Ama o ilk gece o kadar garip hissediyordum ki, yorulmaya bağlı olacak ki başımı yastığa koyduğum gibi uyudum. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Gözlerimi güçlükle açtığımı hatırlıyorum. Ellerimi veya kollarımı hareket ettiremiyordum. Soğuk soğuk terler dökmeye başladım. Daha önce yakınlarından duyduğum kadarıyla bu uyku felciydi. Ama o zamanlar bunun ne olduğunu bilmiyordum. Bir refleksle gözlerimi yana çevirdim ve karşımda onu gördüm. Karşımda erkek silüetinde bir gölge vardı. Bağırmaya çalıştım. Başaramadım. Ve sonunda uyandım. Derin derin nefesler verdim. Sakinleşince bunun uyku felci olduğunu anladım. Tekrarlanacağını düşünmeyerek uykuma devam ettim. Ancak bu sefer ellerimde soğuk bir ten hissettim. O silüet bu sefer beni ellerimden tutmuştu ve beni bırakmıyordu. Bağırdım veya bağırdığımı zannettim. Ve son çare olarak gözlerimi kapatıp dua etmeye başladım. Ve bu gerçekten işe yaradı. Gözlerimi açtım. Gözlerimi açtığım gibi tekrar çığlık attım. O gece asla uyuyamadım. Kollarımda garip el izleri vardı. Uyku felcinin sadece psikolojik bir şey olduğunu biliyordum. Fiziksel bir hasar bırakacağını düşünmemiştim. Sabah olayı anneme anlattım. Annem eski ev sahibiyle görüştü. Bu olayı anlatırken bile hala ürperiyorum. Eski kiracı öldürdüğü adamı benim odamdaki duvarın arasına saklamıştı. Annem ev sahibiyle yaptığı görüşmede bunu öğrenmişti. Ama yeni taşınmıştık. Tüm birikimimizi bu eve vermiştik. Yani yeni bir eve taşınacak gücümüz yoktu. Ve o odada uyumaya devam ettim. O gece tüm uykum boyunca o silüeti gördüm. Sandalyemin üzerinde bana bakarken, başımın önünde bana bakarken veya direkt her yerde beni izliyordu. Uykumun neredeyse yarısından fazlasını dua etmekle geçirdim. Sabah anneme ağlayarak bir çözüm bulmasını söyledim. Annem odadaki o deliğe baktı ve burası dedi.
Evdeki bulduğu bu bitkiyi o deliğin üzerine koydu. Ve komik olacak ki bu işe yaradı.